Seni izlerken izlemek çok keyifliyim.
Sevgilim, sen ne zaman uyandın?
Biraz önce
Ne güzel gözüküyorsun.
sıkıldım biraz öyle git gel yat. Böyle bir yoruldum.
Demek sıkıldın. Peki.
Hayır, hayır Mehmet.
Gel buraya.
Mehmet sakın. Bak sakın, tamam tamam.
Tamam, tamam.
Tamam sakın. Sakın. Tamam ya, tamam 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 tamam. Haber var mı?
Bir daha bu konuyla ilgili konuşmanı yasaklıyorum. Tamam. Bir daha soru sormak, düşünmek yok.
Ama
Sen kocana güveniyor musun?
güveniyorum.
Tamam, o zaman bana bir söz ver. Bir daha o adamın adını ağzına almayacaksın. Söz mü?
Söz. Sen niye gece gece suya girdin?
İyi gelir diye.
Gelmemiş ama.
Geldin. Bana her koşulda iyi gelen tek şey bu güzel yüz.
Sabah öyle yıktım döktüm falan. Unut onları. Tamam.
Sevgilim, yaşadığımız her şey, senin her halin, bakışın, gülüşün, her sözün, mimiklerin. Tam burada. Kalbimde, aklımda. Ben seni her haline çok seviyorum sevgilim.
Ben seni hak edecek ne yaptım?
Ne yaptın?
Ay Mehmet çok soğuk, çok çok soğuk, çok soğuk.
Tamam, tamam. Sen böyle gül, benim için yeterli.
Hadi üşüteceksin, içeri girelim. Hadi.
Tamam, o zaman bundan sonra yürümek yok. Seni böyle hep taşıyacağım.
Bir sırdan bahsediyordun, anlatacak mısın?
Yani kimsenin sırrı şimdi kimseye söylenmez. Yani söylenmemeli. Yani yoksa hani ona sır diyemeyiz yani o zaman sır olmaktan çıkardı. Hani diyemezdik sır değil mi? <laughs> Allah bugün saçmalıyorum kusura bakma. Bahçede bayağı güneş çarptı çok sıcaktı bugün. <laughs> Ama seni yine böyle yeniden gülüyor görmek çok güzel bir bestem. Allah.
Az önce Ziya Bey'le konuştuk da iyi geldi bana. Zaten bu ailede bir Ziya Bey, bir de Mehmet. Çok özel insanlar.
Evet tabii kan çekiyor doğru.
Efendim?
Ya gerçekten, gerçekten çok güzel insanlar diyorum onu demek istemiştim.
Mahmut sen iyi misin? Yoksa bu söyleyemediğin sırrın yüzünden canın mı sıkkın senin?
Yok canım. Sır işin gırgırı. Pala'nın bir derdi vardı. Onun üzerinden konuşuyorduk.
Peki madem öyle olsun. Bana çay yok mu?
Aa, çay, evet ya çay ayarlayalım tabii, unuttum kusura bakma. Nerede lan bizimkiler? Yani bir git dedik. Herifler nereye kadar gitti bulamıyorum. Ayarlayacağım ben ayarlayacağım. Ben kendim de getirebilirim aslında. Ben getireyim ben. Nasıl bir çay ya?
Sen böyle yaparsan ben çok şımarırım.
İstediğin kadar şımarabilirsin hayatım. Çok güzelsin. Hayatım sen gelsene şöyle bir yakınıma. Senin şuranda bir şey mi var? Bakayım bir.
Çok kötüsün Mehmet.
Gayet iyiyim bir kere hayatım.
Hayır, hem de ıslak şortla yatağa yatmışsın.
Bir şeyim yok.
Kalk. Kalk hadi.
Bu besteye söyleyeceğim, senin şu ilaçların dozunu biraz artırsın.
Dalga geç lütfen hadi.
Geçmiyorum da tamam. Aslı.
Hadi.
Müsaade var mı?
Var. Buyurun, buyurun Pala Bey. He çay. Ben de şimdi kapatıydım altını, ocağı temizliyordum. Hı. Biliyor musunuz ben pisliğe hiç gelemiyorum. Bir yer pisse meğer mesela ben onu hemen anında temizlemem şarttır yani. <laughs> Duramıyorum. He, siz tabii çay için gelmiştiniz. Bence sıcak. Bakın.
Değil mi?
Bakın. <laughs> İyi. İyi iyi. Bir şey yok. Maşallahım var bence. Ben size çay koyayım o zaman. Taze olsun. Taptaze. Bayağı sıcak. Afiyetler.
Sağ olun.
Ben sağ olun. Ay. Yaktın beni Pala.